Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere videomuza nasıl yazı eklenir onu göstereceğim. İlk olarak yine KineMaster'dayız. KineMaster'da ana sayfada proje asistanı dedik. Hepinizin bildiği gibi aynısını yaptık. Yine bu ekrandayız değil mi? Şimdi Mobizen diyoruz. Şunu yap, istediğiniz videoyu, hangi video istiyorsanız onu yapacaksınız. İleri dedim. Bir daha dedim. Bir daha dedim. Bir daha dedim. Yine aynı sayfaya geleceğim. Yine aynı sayfadayım değil mi? Şimdi burada yine bir dakika, birazcık ileri alalım şimdilik. Ya da boş verin, önemli değil. Şurada kalsın. Yine katman diyorsunuz. Katmandan bir T işareti var. Metin yazıyor. Bakın şu. Seçiyorsunuz. Ne istiyorsanız, ne yazmak istiyorsanız yazın ilk olarak onu. Mesela ee, değişik bir şeyler yazacağım. Evet. Mesela bu altı görüyorsunuz değil mi? Şu kısmı. Bu kısmı istediğiniz gibi büyütebilirsiniz. Mesela şöyle şu kadar büyüteyim. O büyütemedim. Bir dakika. Tamam, büyüttüm. Şimdi bu o kısımlar içerisinde full öyle kalacak. Bekleyin biraz. Şurada birazcık başa doğru getireyim. Tamam. Şimdi mesela başlatalım videomuzu. Gördüğünüz gibi böyle gidecek ama bunu büyütelim mesela biraz. Bayağı büyütelim hatta. Abartalım biraz. Tamam. Ee, şimdi başlattım. Bakın. Sarı çizgi bitesiye kadar oldu. Bu şekilde gidiyor. İstediğiniz kadar yazabilirsiniz videonuza. O kısmı. Adsız bir. Lak. Şimdi buradan paylaş şeyi işareti, galeriye kaydet. üç megabayt seçeyim hemen. Tamamlandı. Tamam diyelim, hemen çıkalım. Ee, ben galeri diyelim. Videomuzu seçelim. Buradan bunu seçelim. Ve başlatalım. Bir dakika, bu export olan mı? Evet. Bassız bir. Gördüğünüz gibi oluyor. Ve bitti. Bu şekilde olabilir. Videomuz da zaten bu kadardı. Kısa oldu ama gösterdim en azından. Kısa da olsa işlevi büyük. Değil mi? O zaman görüşürüz. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bay bay. Bu videoya like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın.